Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda GTA 5'in ilk görevinin Android için yapılmış fan yapımını deneyeceğiz. Şu anda bilgisayardaki gibi açılıyor. Ama sadece ilk görev var. Zaten bilmeyeniniz yoktur.

Oyunda bu kısımdaki paraları almadan geçerseniz geri dönemiyorsunuz. Bir şey görünmez bir duvar engel oluyor. Şimdi burada şu haritada gördüğünüz gibi yakınlaştırabiliyor muyuz? Şu yeşil noktaların üzerinden geçeceğiz. Niye alamadık? Tamam aldık. Burada bug'a giriyor oyun biraz. Burada ilk ve son kez karakter değiştiriyoruz. Aa. Yanlışlıkla Michael'a vurdum ya. Hemen toplayalım şunları. It's all to enjoy. Depends on how you look at it. What's the holdup? Come on out, B! Give it up. Uh, I got him. Uh, I saw your face. I'll remember you. Get a thousand things every day. How about you make sure this? Is Yeah, right. I'm sending the charges. They're out of timer, so brace yourself. Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go! No. What the fuck? You entitled piece of shit! I ain't got time for this shit! Be a dickhead! Canımız da baya bayağı azaldı. Evet arkadaşlar oyun oyun buraya kadar sonrası yok. Eğer oyunu indirmek isterseniz linki açıklamada.